İnşallah ayın 24'ünde ihalesi yapılarak Akçakale'ye armağan edilecek. Bizim başta da söylediğimiz gibi sınırda bir yıldız ilçe yaratma gayretimiz ve azmimiz, mücadelemiz devam ediyor. Önce ana yolu, arkasından içme suyunu ve en son, yani bu medeniyetin son zirvesi doğalgazın ihale edilmesi aşamasıyla inşallah bu hizmetleri taçlandıracağız ve insanımızın emrine vereceğiz. 2 yıllık bir süreydi zaten imzaladığımızda bu sözleşmeyi. Bir yılı mühendislik ve proje çalışmasıyla geçti. Ayın 24'ünden sonra inşallah ihale edildiği andan itibaren bir yıl sonra doğalgaz Akçakale'de olacak. Akçakale'nin tamamen çehresi, yapısı ve hayat tarzı değişecek. Yani doğalgaz dediğimiz insanların en son kullandığı medeni araçlardan birisi ve bu medeni araç Paris'te, Londra'da, İstanbul'da, Ankara'da varsa Akçakale'de de oldu. İnsanımız bu doğalgazdan sonra, temiz içme suyundan sonra, ana yolun inşaatından sonra diğer yaptığımız hizmetlerle beraber Akçakale'nin hiçbir eksiği kalmadı. Fakat biz bununla yetinmiyoruz. İnşallah bundan sonraki hedefimiz büyük yatırımcıları buraya çekmek, organize sanayini işler hale getirmek, buradaki işsizlik sorununun temelden çözümü noktasında büyük bir gayretimiz olacak. Artık hedefimiz yatırımcının buraya getirilmesi, kapının daha rentable, daha verimli bir halde çalışması, ithalat ve ihracatın buradan hızlanması, burayı bir cazibe merkezi haline dönüştürme noktasındaki gayretimiz devam edecek. Bu doğalgazın Akçakale'ye gelmesinde emeği geçen herkesi kutluyorum. Akçakale halkına da hayırlı ve uğurlu olsun. Allah inşallah nice hizmetleri bu ilçeye, bu insanlara nasip edecek.